Nasıl yani? Ablam bundan sonra otelde mi yaşayacak? Hem de senden ayrı, evinden ayrı.
Oğlum, en başta ben de senin gibi düşündüm. Ama sonra Gönül'ün evden uzak kalmasının daha iyi olacağına ikna ettim kendimi. Çünkü Miran Şadoğlu'yla babaannen hedeflerinde. Onların düşmanı o ikisi. Eğer Gönül evden uzakta kalırsa bizim içimize daha rahat etmez mi? Hem Miran'dan uzak kaldıkça.
Duyguları mı değişir?
Neden olmasın? Gözden ırak olan gönülden de ırak olur derler. Hem sen demiyor muydun? Ablam çok fazla duygularıyla hareket ediyor diye. Böylesi daha doğru. Çünkü Miran onu asla sevmeyecek.
Bana da böylesi daha doğru geliyor Aslan. Mezarlıkta ne kadar üzgün olduğundan bahsettin. Her şeyin yaşandığı o evden, Miran'dan uzak kalması belki gönülü yatıştırabilir.
Tamam anne. Dediğin gibi olsun. Mahfuz, oteldeki adamlara söyle gözlerini dört açsınlar. Ablam en ufak bir sıkıntı yaşamayacak.
E oğlum hiç anlatmıyorsun. Babaannen seni görünce ne yaptı? Kalbi sıkışmıştır. Ben inme iner diye düşünüyordum ama fazla eski toprakta bir direndi, sağlam çıktı.
Azize Aslan Bey tam bir poker face anne.
O da neymiş?
Yani duygularını iyi gizler. Yüzündeki maskeyi iyi kullanır.
Onun tek maskesi nefreti. Onu da silip attın mı ardında hiçbir şey kalmaz. Nasıl anlatayım sana? Düşmanının üzüleceğini bilse kendini damdan atar, o derece yani. Acaba gidip kendini damdan atarsan kahrolacağım, perişan olacağım mı desem? Nasrettin Hoca gibi çalayım göle bir maya, tutar mı tutar. Kendini atar mı atar.
Bu onun için kurtuluş olur anne. O yaşayıp ettiklerini çekecek.
Amin.
Hadi seni geçireyim anne. Benim de çıkmam lazım.
Tamam. Gönlüm ayrılmaya hiç razı değil ama katlanacağız biraz daha.
Mahfuz, annemle rahatça görüşebilmemiz için bir yer ayarla. Burası gittikçe daha tehlikeli olacak. Annem, bundan sonra hiçbir şey için kaygılanma. Ben her şeyi düzelteceğim.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Benim korkum Azize. Ağzından tek laf çıkmıyor. Çöreklenmiştir gene odasında, kara kara düşünüp oyunlar kuruyordur.
Düşünsün anne, düşünsün. Ben de boş durmuyorum.
Babaannen de boş durmaz yalnız. O yılan kim bilir ne oyunlar peşinde. İlle de bir yolunu bulup seni buradan göndermeye çalışacak. Görürsün. Çok dikkat et oğlum. Çok dikkat et.
Hayırdır torunum? Pek bir şaşırdım beni gördüğüne. Yüzün bembeyaz oldu.
Evet şaşırdım. Senin gibi birinin bu kadar tedbirsiz olmasını beklemezdim babaanne. Böyle ulu orta gelmen doğru mu?
Ben tedbirsiz adım atmam aslanım, sen merak etme.
Çıkıyordum ben de ama madem buraya kadar zahmet ettin. Buyur bir kahvemi iç babaanne.
Buraya kahve içmeye gelmedim. Seni yolcu etmeye geldim. Toparlandın mı?
Anlamadım ne toparlanması?
Buradan gidiyorsun. Mahmut uçak biletlerini aldı. Uçağına da çok vakit yok. Hadi hazırlan.
Beni Azize Aslan Bey yetiştirmemiş olsa da damarlarımda onun kanı akıyor. Ben de senin gibi emrivakilerden hiç hoşlanmam babaanne. Sana o gün de söylediğim gibi sizi yalnız bırakıp gitmeyeceğim.
Buradan gitmek zorundasın. Şadoğullarının ne oyunlar çevirebileceğini bilmiyorsun. Senin hayatın benim için her şeyden kıymetli. Hayatını tehlikeye atmana izin vermem.
Ben son sözümü söyledim. Ailemi bu savaşın ortasında bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu konu artık kapanmıştır babaanne. Fikrimi değiştirebilmen için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Bana karşı mı çıkıyorsun?
Hayır, karşı çıkmıyorum. Yanında olmak istiyorum.
İyi ya torun. Ben sözümü söyledim. Duyacağımı duydum. Allah hakkında hayır etsin.
Şimdi neden bu kadar dikkatli olmamız gerektiğini anlıyor musun anne?
Gidecek mi hanımım?
Gitmeyecek. Ama onu biz göndereceğiz. Bununla ne yapacağını biliyorsun.
Şadoğulları bunun Aslan Bey'in yaptığını öğrenseler bir kötülük etmezler mi hanımım?
Kötülük ederler ama canına kastetmezler. Sadece hesap sorarlar. Bizim de istediğimiz o değil mi zaten? Onlarla uğraşamaz. Gözünü korkutsunlar, buradan gitmek zorunda kalsın.
Nasıl istersen hanımım.
Burada kalmak istiyorsun ama giden sen, kalan Miran olacak. Başka yolu yok.